Yapılır. Hayır diyemeyeceğin bir yiyecek var mı? Mesela en sevdiğin tatlı ne? Benimkini söyleyeyim mi? Çikolata. Evet, birçok insanın en sevdiği lezzettir çikolata. Hatta bazıları o kadar sever ki çikolata krizine bile girenler olur. Peki çikolatayı bu kadar sevmemizin sebebi ne sence? İstersen baştan başlayalım. Çikolatanın ana maddesi kakao çekirdekleridir. Kakao meyvesinin keşfi yaklaşık bin yıl öncesine dayanır. O tarihlerde insanlar kakaoyu ilaç yapımında kullanmışlar. bin beş yüzlü yıllara gelindiğinde İspanyol bir kaşif bu çekirdeklerden tatlı bir içecek yapmayı başarmış. Bu içecek sıcak çikolataymış ve kısa sürede insanlar arasında meşhur olmuş. bin sekiz yüzlü yıllara gelindiğinde günümüzdeki çikolatalar üretilmeye başlanmış. Peki bu muhteşem lezzet nasıl yapılıyor? Hiç merak ettin mi? Kakao ağaçları dikildikten yaklaşık dört sene sonra meyve vermeye başlıyor. Ağacın meyveleri kavuna benziyor. Ancak asıl işe yarayan kısmı bu meyvenin içindeki çekirdekleri. Her bir meyveden otuz ila kırk arasında çekirdek çıkıyor. Bu çekirdekler ilk toplandığında çok acıdır. Ancak bu acılıktan kurtulmak için çekirdekler sandıklara koyulup üzeri muz yapraklarıyla örtülerek birkaç gün bekletiliyor. Bu işleme fermantasyon deniyor. Fermantasyonla çekirdekler lezzet ve renk kazanıyor. Sonra çekirdekler kurutulup çikolata yapımı için fabrikaya gönderiliyor. Fabrikada çekirdekler kavruluyor ve böylece aroması yoğunlaşıyor. Sonra bu çekirdekler çikolata yapımı için toz haline getiriliyor. Ve çikolata için ana maddemiz hazır hale gelmiş oluyor. Kakaonun yanında bize şeker, kakao yağı ve eğer kullanılacaksa süt de lazımdır. Bu dört madde uygun miktarlarda karıştırılıp ısıtıldığında ortaya o enfes lezzet çıkıyor. Ancak işimiz henüz bitmedi. Çünkü çikolatanın o ağızda dağılan lezzetini yakalamak önemli. Burada temperleme işlemi başlıyor. Çikolata karıştırılarak yavaş yavaş soğutuluyor. Sonra tekrar ısıtılıp kalıplara dökülüyor. Bunun haricinde bitter çikolatalarda kakao oranı yüksektir. Kakaonun aroması daha fazla olduğu için bazılarına tadı acı gelir. Beyaz çikolatalarda ise kakao bulunmaz. Çikolatanın o kıvamını ve lezzetini kakao yağı verir. İşte severek yediğimiz çikolata böyle yapılıyor. Afiyet olsun.